Tutuklamalar, yeni kanıtlar, taraftarların duymaktan nefret ettiği bir soru. Oyun dürüst mü? Son günlerde İstanbul Savcılığı büyük bir operasyon başlattı. Şike ve yasa dışı bahis bağlantılı. Eski T F F yetkilileri ve kulüp yöneticileri gözaltına alındı. Lütfi Arıboğan, Ebru Köksal, Ahmet Gülüm, İlhan Helvacı. Bu sadece hukuki bir olay değil. Müfettişler yeni kanıtları inceliyor. iki bin on bir tartışmalı soruşturmasına geri dönüldüğü söyleniyor. Yıllar önce yüzlerce oyuncu disiplin cezasıyla karşılaştı. Yıllar önce yüzlerce hakem disiplin cezasıyla karşılaştı. Binlercesi geçici olarak uzaklaştırıldı. Bu, sporun güvenilir sistemlere bağlı olduğunun hatırlatıcısı. Sosyolojik olarak bu operasyonlar taraftar güvenini zedeliyor. Futbol eğlenceden daha fazlasıdır. Adalet, kimlik, topluluk. Şimdi ülke tekrar soruyor. Sahadaki sonuçlara inanabilir miyiz? Soruşturma devam ediyor. Cevaplar Türk futbolunun geleceğini şekillendirecek.